Merhaba herkese, iyi akşamlar. TAV Havalimanı günlük grafik. Şimdi bir arkadaşımız Kazakistan meselesini yazmış da e, ya o daha önce de sanki bir haber olmuştu diye böyle bir hatırladım ama tam emin değilim yine de, ama yani yeni bir şey olmayabilir. Yani o anlaşma biliniyordu, o açıdan söylüyorum. Yukarı yönlü kısa vade hareket başlamış e, TAV Havalimanı'nda. Şimdi geçenlerde ben bunu bir videoda söyledim aslında. Yani sadece TAV'ı söylemedim. Pek çok hisseyi söyledim. Yani çok ucuz hisseler var. E, hakikaten. Çok bir ucuzluk oluştu. Şeyden bahsetmiyorum. BIST yüz dışındaki veya BIST yüzün içindeki de tabii böyle kopup kopup arşa çıkanlar var. Onlardan bahsetmiyorum da. Hani çarp, piyasa çarpanları olarak e, TAV, ya hava yolları zaten ucuz. Hepsi ucuz da. Efendim söyleyeyim işte Turkcell'i, şusu busu, bin tane Koç Holding'i falan. Onlar yukarı yönlü hep tepki vermeye başladı. TAV'da kuvvetli bir tepki görüyoruz burada. Ee, yanılmıyorsam Türk Hava Yolları şimdi grafiği açıp bakmayacağım ama bu kadar güçlü veremedi. TAV daha güçlü bir hareket verdi. Tabii e, TAV kaç ülkede iş yapıyor bilmiyorum ama sadece Türkiye'de yapmıyor. Yani pek çok ülkede iş yapan bir kurum. yirmi bir elli iki iyi bir kapanış. beş yirmi kesişimini yapmış e, bugün. O da çok iyi bir gösterge. Genellikle kısa vadede beş yirmi kesişimleri yukarı yönlü hareketi tetikleyebiliyorlar. Global anlamda da şeydir, olumludur yani beş yirmi crossları. Dünyanın neresinde hangi emtiada görürseniz, yani sadece TAV için söylemiyorum, bilgi olsun. beş üstel yirmi üstel koydunuz, alttan bir tanesi birini kesiyorsa bu olumlu olarak addedilir. Altın da olsa öyle, gümüş de olsa öyle, dolar da olsa öyle, ne bakıyorsanız. Ee, yirmi iki elli önemli bir direnç aynı zamanda. Ve elli gün üstel, elli günün olduğu yer, üstel değil basit. Basit ellinin olduğu yer. Ee, yirmi iki elli bir direnç olur. Şimdi üstündeyseniz bir destek olarak, teorik olarak bakılır. Altındaysanız bir direnç olarak bakılır. yirmi iki ellinin üstüne çıkması önemli. Bunu bir kenara yazmak lazım. Yani bir lira daha primlenmesinden bahsediyorum. Önemli bir e, gösterge olur. Onun için yirmi iki elliye dikkat etmek lazım. Hareketin yukarı devam beklenir mi? E, yani bu kesimi bakalım. Şimdi hacimler yükselmiş değil mi buraya gelirken? Yükselmiş. Hep anlattığım şey. Bunu yani geçen o kadar çok hissede bugünlerde anlatıyorum ki. Devamlı izleyen arkadaşlar zaten onlar hemen e, oradan anlarlar ne söyleyeceğimi. <clears throat> Yükselen fiyatlar, yükselen hacimler. Bakın arada düzeltme düşük bir hacimle. Yani ortalamanın da çok altında bir hacimle düzeltme. İşte bu görmek istenen tablodur. Ertesi gün tekrar <clears throat> piyasa yirmi altmış civarlarını, yirmi yetmiş civarlarını fırsat biliyor. Tekrar alıma yürüyor. Yani bu kadar basit yaptığımız şey. O yüzden e, buradan kısa vade bir akımın olduğunu zaten zaten var, oluşmuş. E, bir miktar daha sürme ihtimali olabilir böyle bir tabloda.
M A C D gayet iyi, R S I gayet iyi momentumda, e, yukarı yönlü. Biraz ortalamadan tabii R S I'nin ayrılması arada günlük düzeltmeler olacağına delalet eder. Onu da söyleyeyim. E, zaten hani yapmış bir tane. E, o yüzden hani R S I daha da ayrılırsa gene bir gün bir düzeltme olabilir. Bunlar korkulacak şeyler değil. Tabii burada, e, bir trend çizmiyorum. Bunu saatlikte çizmek daha doğru olur normalde. Fakat trend yerine şunu yapabiliriz. Çok kolay. Aynı kapıya çıkar zaten yani saatlik trendle. Şimdi yirmi on altı üstel sekizin olduğu bir alan. Tabii sekiz keserse o da iyi. Yani genellikle yukarı yönlü akımları şöyle göstereyim, geriden göstereyim. Hani niye, neyi, neden söylüyorum onun bilinmesi açısından. Böyle bir gizem yaratmadan açıklayıcı olmaya çalışıyorum. Kafada soru işareti kalmasın. Şimdi geride, e, bak akımlara baktığınız zaman, geride oluşan, e, akımlara baktığınız zaman yirmi üsteli var. Değil mi? Majör yirmi üsteli. Şöyle görün. Yani birçok yerden bakabilirsiniz. Yani mavi çizgi yirmi üstelidir. Üstünde gidiyorsa e, bu e, önemli bir destek ve akım oluştuğu anlamına gelir. sekiz çok daha hızlı akımları temsil ediyor. Şöyle göstereyim kırmızıda. Bu e, sekizde kırmızıda sekiz gün üsteli oluyor. sekiz gün üstünde yer aldıkça hızlı hareketler beklenir. Çünkü yani zaman kısa. Üstel sekiz oluşturuyor fiyatı. Matematik gereği zaman kısa olduğu için hareketinde yukarı hızlı olması beklenir. Dolayısıyla üstel sekiz her zaman bir anahtardır. Düşerken de yeri gelir. Majör anlamda anahtar demiyorum. Yani bulunan akımın minörlerini oluşturur. Üstel sekiz her zaman bir anahtardır. Üstel sekiz kırılmadıkça burada da hareketin yani yukarı devam edeceği beklenir. Üstel sekize onun için e, bir düzeltme, yani trendi çizen bir düzeltme alanı, bir destek olarak bakabilirsiniz. yirmi lira dediğim gibi on altı kuruş. Hadi bir on altı kuruş daha avansı olsun. yüzde bir bile etmez. yirmi liranın altında kapanışlar gelmedikçe e, dirence doğru hareket etmesi beklenebilir. Zaten R S I M A C D'yi söyledik. E, özel bir mum formasyonu yok. Şu unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Tabii yirmi gün düşüş trendini çiziyordu. Onu söyledim mi demin hatırlamıyorum ama tekrar söyleyeyim. Söylemediysem de. Düşüş trendini de kısa vadede yirmi gün çiziyordu. Üstünde de kapanışlar alınmaya başlandı. Bu da olumlu bir, en azından kısa vade için olumlu bir görünüm. Majör anlamda söylüyorum. Yani, e, orta uzun vade buradan hani orta uzun vadeye bir şey çıkmaz. Ekmek çıkmaz. Yani ekmek çıkmaz derken bazen soruyorlar. Yani bu grafikle orta uzun vadeyi değerlendiremezsiniz. Henüz çok erken. Söyleyebileceğim başka bir şey yok. Yani özellikle e, orta vadeciler haftalık e, şeylerden yararlanabilir burada. Onu da söyleyeyim. Haftalık grafikler. Haftalık da çok iyi kapatmış bu arada onu. on dokuz kırk iki ile bakın bu çok yutucu bir mum. Mum formasyonları gereği normalde bu tür mumların e, devamı beklenebiliyor haftalıkta. Tabii bir de biraz daha şey olursa o da kar realizasyonu olur. Yani çok daha şimdi fiyatlar yukarı hızlı hareket ederse Şöyle haftalıkta da gördüğünüz gibi yani çok basit bir şey değerlendirebilirsiniz. Tav'da. Orta vadeciler için daha çok, dediğim gibi orta ve uzun vadeciler için elli haftanın üstünde kalabildikçe e, pozitif trendine devam etmesi Tav'ın da beklenir. Şu an elli haftayı bir kırdı bir geldi bakalım. Tam aşağı doğru kesemedi. Tabii çok ayrılırsa elli hafta haftalıktan elli haftadan o da artık aşağı yönlü bir görüyorsunuz. Kar realizasyonu. Görsel yatırımcı, yani teknik analiz bu kadar kolaydır. Çok şey bir şey değildir. Böyle çok bir şeyi irdelemenize gerek kalmaz. E, riskinizi ona göre taşırsınız. Yani en azından şuna yardım eder. Yani kalkıp da bir hisseyi şurada almazsınız haftalık görünümde. Orta vadeciyseniz de, uzun vadeciyseniz de dersiniz ki bunun düzeltmesi nasıl olsa gelecek. Bir ay sonra alırım ama iki ay sonra alırım. Ona göre davranırsınız. Herkese iyi akşamlar dilerim.